Tamam. Başlıyoruz. Dikkatini topla. Hız. Ben
Hızlıyım.
Şaka lan şaka.
gelmiyor. Ne yapacak? Ne yapacak? Ne yapacak? Aman hocam.
Aha kafası yarıldı.
Çocuğu öldürdü beni.
Kırılmış boğazım.
Selam arkadaşlar. Bana gün bir dakika Twitch'in aklıma gelen başıma geldi. Ah. Aha.
Vay benim anam babam hoş gelmişsen evime gel.
Dolaşmaz baba. Ay Allah aşkına. Ya mantarını kim mantar kim orası. Muazzam. Ne oldu? Ne oldu? Timo canlı mı çıktı oradan? Amumu, Amumu. Amumu nerede? Amumu nerede lan?
Ananı arıyorum.
Utu gelecek. Onu yok ederim ben bu arada. <laughs>
Adam öldü amına.
Selamun aleyküm.
Aa, aa, aa. Hop. Hop itecek beni şimdi. Ekuleye geldin.
Kafanı sik.
Öyle olmaması lazımdı. O hasarı unuttum lan. Azıcık oynayacaktım çocuk da olmadı. <laughs> Baba İrelia'nın durumu ne? Mö mö. Geliyorum. Bak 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 bak. Bak bak. Geldim baba. Evet dönüyorum. <laughs> W at hemen.
Akuva yapacaksın.
Abi hadi lan. Hadi lan. Yakında ha. Aha. Bak biri geldi, biri geldi. Tuttun, yapıştırdım. Bu gitti. Varan bir. Her Q skill'de bir penta. Varan iki geliyor, arkaya atlıyorum.
Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok.
Mid'in durumu ne? Mid'in canı yok. Mid'e flash'la gidersem alabilirim. Çok güzel pasifim de var. üç. Mid, mid öldün. Mid geçmiş olsun sana bariyerim. Level atladı baba, şansına sokayım o çocuğun ya. Mid'e geliyorum. Kay Yasuo. Yasuo attın, ortama sokayım Yasuo. Yasuo bir şey yap. Yasuo vur. Yasuo. Allah belanı vermiyor çocuk senin. Şimdi üstümde çok para var. Dönmem lazım. Böyle bir hataya düşmememiz lazım. Tekrar tekrar. Ama öncesinde ultiyi kullanmazsam olmaz ya. Geldi geldi geldi. Gel benim adam. Adama gireceğiz oğlum. Ne kaç. Aha enayi nereye gitti. Kaç. Lan oğlum dojladım onu. Parayı harcayacaktık oğlum.
Allah Allah. <laughs> Ciddi misin oğlum?
Bak beni gördüğü yerde kaçıyor. Ananı s**eyim ananı.
Crow Micro sağdaki sponsorum görüyorsunuz zaten üstte yirmi beş abonelik hediye etti. Abi kesene bereket, teşekkür ediyorum, hoş geldin. Bu kill benden Crow Micro'ya gelsin. Zınk. Ama ama yeter ama ha. Ama vallahi yeter ama ha. Vallahi yeme. Yeter ama ha. Ama yeter ama ha. İntihar ederim ama ha. Ölmedim lan. Aa. İntihar etmişiz lan oysa ki. Vay aa, bu sefer şans benden yana. Aha, aha bu kill, bu kill benden YouTube tayfasına gelsin. Aha. Kaçarmış gibi ama ne kaçmasın. Hadi ama hadi ama hadi ama. O nereye gidiyor? O nereye gidiyor? O nereye? Ben buradayım ne? Ne oluyor nereye? Vay arkadaş ya. Alamam, zorlamayacağım. Eşkene ulti atarım. Maazallah dönelim baba, Zonya'yı bitirelim. Baba ay vallahi ulti yedim ha. Vallahi yiyordum ha. Ay ananı satayım lan, gene bana giriyordu ya. Ultim de geldi. Eğer dive denerlerse ultideyken sen, ben ulti at şimdi onlara.
Deneyecekler.
Ulti atarken ben onları yok edeceğim. At birine ultiyi. Tamam muazzam. Bu gitti baba. Ben bunu yok ettim. Bu da gitti baba. Tamam muazzam. Bitti bitti bitti. Hayatı karardı onun. Ben de.
Gitme istersen gitme.
Yo yo rahat ol.
Tamam.
Attığı flash'ı gördün mü? Şu attı.
Evet.
Şeye bastım kanka.
Ya! Ya oğlum!
Böyle durdu.
Ya oğlum!
Aa dur dur, elim mouse'da değil. Vallahi kendi vuruyor, görmüyor musun? Bak hiçbir şey yapmıyorum ha.
Yapma zaten, bırak artık.
Ha pardon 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 gidiyorum tamam. Aa sana geliyorum. Durumun ne?
Ultim var.
Tamam geldim, gir.
beş, doksan altı, doksan sekiz, doksan dokuz, yüz.
doksan ne sayıyorsun oğlum öyle? Ne yapacak şimdi bize?
Ultinin manasını. Öldük mü? Öldük. Hayır de. İçine sık, içinde tutma de.
Ne diyeyim, bir şey diyemiyorum.
Ne diyeceksin, ne diyeceksin?
Madem manan yok, niye bana ultim var diyorsun?
Var.
Ne var doksan dokuz, adam kulenin altına kaçtı, sayı sayıyorsun.
Attım.
on dokuz sekiz.
Neyse sen git hadi.
Adam kulenin altında. Tamam tamam tamam. Valla şaka yapıyorum.
Ha. Ha biliyorum.
Hala şaka yapıyorum şaka.
Ha.
Bir tane plet alacağım. Kan gelirse ya meftah'a kaçmaya çalışacağım bir şekilde. Bana yakın oynasana. Var geldi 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 geldi.
Geldi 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 geldi.
Geldi adam.
Aa şey de geldi, şey de geldi. Hop. Dikkat et. Oha nereye gittin oğlum? Dikkat et. Gel gel gel. Kaç. Kaç. Kaçarmış gibi. Kaçar oynarız burayı biliyorsun değil mi?
İsteriz ki.
Tutuşturum var. Oyna şimdi oynat. Adamsın, yok ettik onu. Buna bir şey yapabilir miyiz? Neyse yaparız, içinden geçeriz.
Vur
İçinden adamsın be.
Vur la.
Şşt, lan oğlum s**erim be lan bak. Gene kanyonu çaldı ya. Orada öyle gaz ölmüş adamlar hala gaz veriyor bana. Biz görmüyoruz. Ne skorumuz aynı lan.
Kil yarışına var mı?
Varım lan neyine lan hadi.
Ee, kaybeden gibi anılır.
Kaybeden eşek gibi anırır lan. Eşek gibi ama içten derinden böyle. Üç kere.
Yürekten.
Tamam lan.
Aynen yürekten ama böyle.
Hadi.
Three, two, one, go!
Hadi ulti at Jerry, ulti at.
Ne yapacağın işe sıçayım.
Evet, izliyoruz. Mükemmel bir... Aa! Hayır. Aa!
Ya s**t git oğlum ya. Ya sen nasıl bir adamsın ya?
Hadi dört.
Ya sen nasıl bir adamsın ya? Geber inşallah orada geber. O böyle böyle satarız inşallah. Ultisi yok onun. Ya abi hayır ya. Hayır hayır.
Yes, come on everybody, put your hands up.
An Hadi dive. Hadi oğlum vallahi dive.
Hadi kardeşim hadi. Vallahi dive.
Ciddi dive hadi.
Ben de dive diyorum.
Tamam dive, ben de dive diyorum. Hadi ulti at. Kaçıyor kaçıyor bak kaçacak. Aha ulti, şimdi ulti sırası. Lan hadi. Lan vursanıza.
Yasuo.
Nice. Ultin nereye gitti lan? Duvara mı attın lan ulti ya? Gel gel bota dive, bota dive gel. Vallahi dive.
Hadi bu odadaydı, odadaydı.
Vallahi bota dive. Gel gel.
Sen görüyorsun arkada.
Gel kaynı ben kesemem zaten şu an. Can çalıyor falan gel. Gel dive. Gel dive. Muazzam bir dive. Adamlar da fark etti dive'ı.
Geliyor.
Allah. Kassadin de geldi.
Çık.
Dive dive dive.
Dive dive dive.
Dön bir anda arkaya. Gel dön bir anda, ciddi dön ama ha. Burada tek. Lan lan attım onu. Ne oldu? Tek bıraktılar sen aslanım. Seni bir tek bıraktılar burada. Vay ipne baba ve özellikle bekliyor lan, çakala bak.
Niye öyle diyorsunuz beyefendi? Alındım, gücendim.
Gördün mü? Harbi çakal ha. Burada var mı lan, minyon var mı? Minyon var. Ben kaçayım, hayır. Ben kaçayım kanka buradan. Beni kesecek ipne yoksa. Helal olsun lan Lülü.
Helal lan Yusufi.
<laughs> Hop. Vur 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 vur. Vurun lan vurun lan. Vurun lan. Vur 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 vur. Çok güzel tutuyordu lan. Kaça kaç olduk? altıya altı olduk kill'de, okey. Kanka kill aldım. Böcek yapsın seni, geber orada. Hayır be. Dal ona dal. Lülü ipnesi gel buraya. Oh geber geber lan götüne. Vaa deli etti beni, deli etti beni, delilendirdi. Oh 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 canım, kaç kill?
Ya!
iki kill fazlam var senden. Bak F F verebilirlerin inni an anarabilirsin, haberin olsun.
Oo, çok kritik.
Aha aha aha. Gir kardeşim, yapıştır ultini.
Bak Ninja dön karambol haydi abicim.
At ultini at. Ulti atılır oraya baba.
Ya da gir.
Net net ulti atılır.
Gir gir.
Girdim lan. Gel. Gel vallahi girdim. Hayır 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 hayır. Bana niye bitkinlik? Bana niye bitkinlik? Abi hayır.
Be.
Abi şaka.
İroni.
Ya abi abi iki berabere kaldık. Yine beraberiz ya. Aha.
Hayır.
Dur dur dur. Ne hayır ne hayır.
Yasuo.
<laughs> Ne oluyor lan? Hadi oğlum bir anda Efe.
Sen rahat olsana kardeşim ya.
Oynasana oğlum bunu, oynasana, bu adam değil mi?
Beleşlere koşma. Oh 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 oh, muazzam muazzam.
Ya!
Mükemmel, mükemmel.
Tamam, bu saatten sonra kaybettin, hadi Efe. Ha ha ha, tam ultilik. Bak ultisini kullandı, tam ultilik.
Gir la git.
Girdim zaten. Enayiye bak. Ya pezevenk. Abi hayır, bu benim kaderim olamaz.
Bu benim kaderim. Bu benim kaderim.
Kaderim olamaz. Benim kaderim. Ölür orada, ölürsün orada. Yaklaş yaklaş bana yak.
Allah'ını seversen yaklaş yaklaş. Puh!
Gel gel gel. Ulan dur. Dur, öldürtmeyin lan onu lan oğlum. Yaşatın adamı, yaşatın. Siz nasıl takımsınız, kulede bana vurdu ya.
Hadi kaldı bir.
Çok güzel, çok güzel, çok güzel, çok güzel ya.
Hayır Yasuo. Hayır ya.
Adamsın la sen.
Abi yemin ediyorum sana çalışıyor ya. Anırdığımın videoyu koymayacaksın ha, kaybedersin.
Yok hocam. Hadi oğlum, hadi oğlum. Gene bir kill lan, koşma. Hayır. Hayır, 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 hayır. Dur. Dur.
Evet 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 evet.
Çık, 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 bana yakın çık, bana yakın çık. Zınk. Abi çap ama ama son şeyi bekliyorsun, canı azalınca vuruyorsun ya. Lülü sakın çıkayım deme. Vurun lan. Vur Lülü, sakın çıkayım deme. Vur Lülü, dur lan. Kesemem ki onu oğlum. İmkanı yok. Vur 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 Nexus'a vur. Vur Nexus'a. Vur, gelme oğlum, gelme, ne yaparsın. Vurun Nexus'a. Vurun arkadaşlar Nexus'a. Nexus'a, Nexus'a. Vur vur, bitti bitti.
A I A I.
Şimdi moruk sen bu ne lan?
Ne oluyor lan?
Oğlum bunlar ne?
Oğlum.
Kanka kanka yardım et. O ipten ele
Geliyorum geliyorum.
<laughs> Oğlum bak, buradan buraya flash attım, duvara çarptı.
Gördüm kanka.
Nasıl olabiliyor öyle bir şey lan? Çıktığım gibi salladım direkt flash. Çok garip.
Allah Allah.
Şöyle bir şey deneyeceğim ya. Hiç. Oo yavrum benim, agresifsin ha. Aha öldü. Ghostluyor beni. Geldi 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 geldi. Adam beni ağzına alsana direkt kanka. Beni direkt ağzına al.
Yalvarırım ağzına al.
Aa öldüm lan. Botta botta adamlar. Go baron go, görüşü de açtılar hiçbir şey. Lan oğlum göstermesen öldürdüm o adamı ha. Baba nereye atıyorum de.
Gelseler de keseriz ya.
Niye ters atıyorsun? Niye ters yapıyorsun?
Ne ters yapıyorsun lan çakal?
Tut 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 tut. Nereye kaçacaksın? Şimdi direkt bana geliyor. Bak görünmez bastım, hızlı bir şekilde ben de ona gidiyorum. Anladın taktiği. Baba çarpı attım, bir tane düz vuruyorum.
Çar vurmuyor.
Bu sefer salmam. Gördün.
Vurdu.
Hoppala hoppala. Nereye gitti lan o? Oha oha. Gördün.
Neyi?
L F F. Yani Arabi Arabi Şükra U. Arapçaya geçiyorum arada.
Asabi.
Aha kata geldi. Savunmaya geldi. Kata bana sökmez kata, hasarımın farkındasın kata. Ultiye mana kalmadı kata. Ama fark ederse terk eder kata. Düz vura vura kestim adamı lan. Ha? Velvet intikamın geliyor kardeşim, hazır mısın? İntikam. Pardon. Geldim. Pardon. Tamam. Tamam. Aa muhabbete bak. Sen beni kesebileceğini mi sanıyorsun? Ama standdan bir çıkartın.
Robin Thicke'e benziyorsan o kim lan? İnşallah yakışıklıdır. Aa, aynı ben. Robin Thicke de bu ha. Yani şiveler. Mor bir kapanış.
Baby shark do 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 baby shark do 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 baby.
Evet, yavaş adamlar da insan. Vava muhabbete bak. Onu kovalasanıza. Onu kovala kovala kovala. Ananı. Ara öldüreyim de öyle gideyim be. Hadi lan oradan sen de. Kanka koru beni. Artık like atarsın diye düşünüyorum. Ve hala abone değilsen abone olursan sevinirim.